kırk dört bin metrekarelik yeni terminal binası ve yetmiş bin metrekare büyüklüğünde yeni apron ile havalimanının az önce Sayın Nihat Bey'den duyunca gerçekten duygulandım. Yılda beş milyon yolcuyu ağırlamasının hedeflenmiş olması bizlere önemli bir müjdeydi. Bu tabii bir yanda da Kosova'nın geleceğine bir işaretti. Bu vesileyle bu güzel havalimanına ismini veren Kosova halkının bağımsızlık mücadelesinin milli kahramanı ve şehidi, kendisi bu makama ulaşırken ailesini de birlikte kaybeden, Türk halkının da gönlünde özel bir yeri olan Adem Yaşari'yi rahmetle yad ediyorum. Sayın Başbakanlar, çok değerli dostlarım, şunu bütün samimiyetimle ifade etmeliyim ki Kosova'ya her geldiğimizde kendimizi evimizde hissediyoruz. Yine Kosova'ya her geldiğimizde buranın daha da kalkındığını, ilerlediğini, bağımsız bir ülke olarak geleceğe daha büyük bir umutla baktığını görüyor. Bundan da en az sizler kadar bizler de heyecan duyuyoruz. Türkiye, Kosova'nın bağımsız bir devlet olarak varlığını ilk tanıyan ülkelerden biridir. Aynı şekilde Türkiye, Kosova'nın imarı, Kosova'nın kalkınması için her türlü desteği sağladı, sağlamaya da devam edecektir. Zira Kosova bizim için ortak bir tarihi, ortak bir kültürü paylaştığımız kardeş bir ülke. Ve kardeş olmanın yanında Kosova halkı da bizim kardeşimiz olan bir halk. Şunu özellikle hatırlatmak isterim ki İstiklal Marşımızın şairi merhum Mehmet Akif Ersoy bu toprakların evladıdır, Kosovalıdır. Sadece Mehmet Akif bile Türkiye ile Kosova'nın birbirine ne kadar yakın olduğunun en anlamlı ifadesidir. Kosova'da Türk toplumunun varlığı ve Türkiye'de de özellikle Kosova kökenli pek çok vatandaşımızın bulunması ilişkilerimizi çok daha ilerilere taşıyor.
Kosova'nın Türkiye ile ortak tarihi bağlara dayanan kardeşlik ilişkilerini gelecekte NATO ve Avrupa Birliği'nin bir parçası olarak sürdüreceğine de inanıyorum. Kosova'yı tanıyan ülkelerin sayısı bugün değerli kardeşim Haşim'den öğrendim, yüz beşe ulaştı. yüz beş ülke şu anda Kosova'nın bağımsızlığını tanımış durumda. Kosova'nın halihazırda pek çok uluslararası ve bölgesel kuruluşa üye olması da memnuniyet verici bir haberdir. Bu çerçevede Kosova ile Sırbistan arasında sürdürülen Priştine-Belgrad diyalog sürecinin bölgede kalıcı barış ve istikrarın tesis edilmesine önemli katkıları olacağına inanıyorum. Burada şu hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Acılar üzerine sağlıklı bir gelecek inşa edilemez. Tarihin acı sayfaları sürekli canlı tutularak geleceğe yürünemez. Diyor ki Mehmet Akif, tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi? Yani eğer tarihten ibret alırsanız, geçmişten ibret alırsanız tekerrür etmez. Bir daha tekrar etmez. Ama siz bundan ibret almazsanız o zaman tekrar eder. Balkanların adeta sürekli tekrar eden, adeta bir kısır döngü gibi tezahür eden tarihini ve talihini hep birlikte yeniden inşa etmek zorundayız. Dedelerimizin, babalarımızın, bizlerin çektiği acıyı çocuklarımızın, torunlarımızın da çekmemesi için bugünden gerekli tedbirleri almak durumundayız. Birbirine bu kadar yakın, birbiriyle bu kadar iç içe geçmiş Balkan coğrafyasında barış, huzur ve istikrarın kalıcı olması, daha da güçlenmesi en büyük arzumuzdur. Türkiye olarak Balkan coğrafyasının tüm halklarına eşit mesafede duruyor, Balkanların barış ve istikrarını, huzur ve kalkınmasını çok ama çok önemsiyoruz. Diyalogla, istişareyle, daha yoğun işbirliğiyle Balkanların çehresini ve talihini değiştirebileceğimize yürekten inanıyoruz.